İkinci Lige veda maçlarını oynayan Bursaspor dün lider Esenler Erokspor karşısında hiçbir varlık gösteremeyerek sahadan beş ila bir mağlup ayrıldı. Psikolojik olarak tamamen kopmuş çocukları aldıkları bu yenilgiden dolayı yerden yere vuracak değiliz ancak yine de daha diri bir görüntü verebilmeleri gerekirdi. Hele ki bir ila sıfır öne geçmişken. Ancak alınan sonuç ne kadar yaralayıcı da olsa artık en ufak bir önemi yok. Mühim olan kongrede kimlerin aday olacağı ve kulüp delegelerine sunacakları vaatler. yirmi Ocak'taki olağanüstü genel kurulda Sinan Bür'e beş yüz yedi oya karşılık iki yüz kırk oyla kaybeden Raşit Barışıcı bugün adaylık için tanıtım toplantısı yapacağını açıkladı. Bildiğiniz gibi Başkan Sinan Bür de göreve yeniden talip olacaklarını açıklamıştı. Her kongre elbette kulüplerin geleceği için önemlidir ancak bu genel kurul Bursaspor açısından her zamankinden daha fazla önem taşıyor. Yeşil beyazlı kulübün olmazsa olmazı transfer tahtasını açmak. Bunun için de yüz elli milyon lira civarında bir paraya ihtiyaç olduğu belirtilmişti. Bunun yanında bir de yapılacak transferler için gereken miktar düşünülürse üçüncü Ligi sallayabilecek bir kadro için en azından yüz ila yüz elli milyon lira daha gerekir gibi görünüyor. Aday olacakların kuru vaatleri bir kenara bırakıp deyim yerinde ise, üç yüz ila dört yüz milyon lirayı masaya koyup, sahneye çıkması gerekiyor. Para tüm sorunları çözmez, diyenlere şunu belirtmek isterim ki bu batakta para olmadan hiçbir şey çözülmez. Tabii bir de Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in her platformda verdiği tahtayı açma sözü var. Başkan Bozbey'in nasıl bir yol izleyeceği gerçekten merak konusu. Lig bizim için bitti, bayram da geçti, kongreye de kırk iki günlük bir zaman kaldı. Artık camiayı heyecanlandıracak oluşumların ortaya çıkma vakti geldi. Bu kez hata yapmamak için genel kurul üyelerinin süreci çok iyi gözlemlemesi gerekiyor. Hata kaldıracak durumumuz kalmadı. Şampiyon takımı amatör ligde görmek istemiyorsak her kesimin desteğini alacak bir oluşuma ihtiyaç var. Umut ediyorum ki yarınlar tarihi çınarı yeniden yeşertir.